Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber HAYAT Pay ile ilgili yeni bir güncelleme yapılmış arkadaşlar. Hemen sizlerle onları inceleyeceğiz. Şu an e, her şey yanında girdiğiniz arkadaşlar bir detayları görebilirsiniz. Şimdi ben detayı anlatayım. Bir kod yazıyorsunuz. Bu kod yazdığınızda size internet verecek. E, hemen anlatıyorum size. Bakın gigabyte kampanyalar şurada var. E, beş yüz T L üzeri alışveriş hepsi burada da, da on gigabayt verdiğini söyleyeyim arkadaşlar. Faturasını yansıtarak da on gigabayt bir hediye alabiliyorsunuz. Oyun severler özel beş gigabayt hediyesi var. Oyun yazıp şey yapıp Brawl Stars oynayan Royal Candy Rush mesela bir gün geçerli beş gigabayt alabiliyorsunuz fatura yansıtarak. Hepsi burada alışverişlerinde ilk beş yüz T L ilk alışverişi on gigabayt hediye kampanyası var. Kendi ödülünü kendi seç. İster on yüz T L indirim, isterseniz internet diye beş gigabayt internet diye. Yandex'i zaten paylaşmıştım. Biz şunu şey yapacağız bu içeriğimizde. Yeni HAYAT Pay indir. Hediye kodu alanına kırk bir kırk bir yaz. dört gigabayt internet kazandı var arkadaşlar. Koşulsuz ve ücretsiz haftalık dört gigabayt. Şimdi HAYAT Pay uygulaması yoksa HAYAT Pay uygulamasını indiriyorsunuz. Tamam, çok kolay arkadaşlar. Şimdi Hayat Pay'e girerken burada kayıt ol diyeceksiniz arkadaşlar. Buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. Birkaç şey T C kimlik numarası falan isteyecek. Onlar kayıt olabilirsiniz. Şimdi ben giriş yapıp devam. Şimdi arkadaşlar girdik HAYAT Pay uygulamasına. Şimdi burada kazana basıyorsunuz. Burada HAYAT Pay hediye kodu gir var. Buraya kırk bir kırk bir, bakın kırk bir kırk bir yazıp gönder diyorsunuz. Hediye kodu inecek, en geç üç gün içerisinde seni bilgilendireceğiz diyor gördüğün gibi. kırk bir kırk bir yazıp hediye kodu alanına kazan butonu altına bu kısmına girip şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın tekrar gösteriyorum. Kazan yazısına basıyorsunuz. Buradan HAYAT Pay hediye kodu diyor. Buraya kırk bir kırk bir yazıyorsunuz, tamam mı? kırk bir kırk bir. Tamam mı? Gönder diyorsunuz ve işlem tamam oluyor arkadaşlar. Böylece bedava dört gigabayt Vodafone hattına kazanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım şimdi bu kadar. Diğer kampanyalarda değerlendirirsiniz. Şu anlık bilgilendirmeyi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber HAYAT Pay ile ilgili yeni bir güncelleme yapılmış arkadaşlar. Hemen sizlerle onları inceleyeceğiz. Şu an e, her şey yanında girdiğiniz arkadaşlar bir detayları görebilirsiniz. Şimdi ben detayı anlatayım. Bir kod yazıyorsunuz. Bu kod yazdığınızda size internet verecek. E, hemen anlatıyorum size.
Bakın gigabyte kampanyalar şurada var. beş yüz T L üzeri alışveriş hepsi burada da, da on gigabayt verdiğini söyleyeyim arkadaşlar. Faturasını yansıtarak da on gigabayt bir hediye alabiliyorsunuz. Oyun severler özel beş gigabayt hediyesi var. Oyun yazıp şey yapıp Brawl Stars oynayan Royal Candy Rush mesela bir gün geçerli beş gigabayt alabiliyorsunuz fatura yansıtarak. Hepsi burada alışverişlerinde ilk beş yüz T L ilk alışverişi on gigabayt hediye kampanyası var. Kendi ödülünü kendi seç. İster on yüz T L indirim, isterseniz internet diye beş gigabayt internet diye. Yandex'i zaten paylaşmıştım. Biz şunu şey yapacağız bu içeriğimizde. Yeni HAYAT Pay indir. Hediye kodu alanına kırk bir kırk bir yaz. dört gigabayt internet kazandı var arkadaşlar. Koşulsuz ve ücretsiz haftalık dört gigabayt. Şimdi HAYAT Pay uygulaması yoksa HAYAT Pay uygulamasını indiriyorsunuz. Tamam, çok kolay arkadaşlar. Şimdi Hayat Pay'e girerken bu da kayıt ol diyeceksiniz arkadaşlar. Buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. Birkaç şey T C kimlik numarası falan isteyecek. Onlar kayıt olabilirsiniz. Şimdi ben giriş yapıp devam. Şimdi arkadaşlar girdik HAYAT Pay uygulamasına. Şimdi burada kazana basıyorsunuz. Burada HAYAT Pay hediye kodu gir var. Buraya kırk bir kırk bir, bakın kırk bir kırk bir yazıp gönder diyorsunuz. Hediye kodu inecek, en geç üç gün içerisinde seni bilgilendireceğiz diyor gördüğün gibi. kırk bir kırk bir yazıp hediye kodu alanına kazan butonu altında bu kısımdan girip şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın tekrar gösteriyorum. Kazan yazısına basıyorsunuz. Buradan HAYAT Pay hediye kodu diyor. Buraya kırk bir kırk bir yazıyorsunuz, tamam mı? kırk bir kırk bir. Tamam mı? Gönder diyorsunuz ve işlem tamam oluyor arkadaşlar. Böylece bedava dört gigabayt Vodafone hattında kazanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım şimdi bu kadar. Diğer kampanyalarda değerlendirirsiniz. Şu anlık bilgilendirmeyi burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.